Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Enerjiler basılsın. Uçuşa hazır mıyız? Arsız bela iyi uçuşlar diler. Hadi bakayım arkadaşlar, bu maçlar yapacağız. Enerji pompalıyorum şu an, basıyorum ama First Blood'ı... Oğlum sen nasıl? Lan terbiyesiz Bruno. Oğlum bak. Beni izleyicilerime rezil etme. Al sana First Blood. Al. Allah Allah. Sakin arkadaşlar. Hemen intikamını aldım. First Blood'ı ilk kanı aldığı için hemen intikamını aldım adamdan. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir dakika. Karşı pikler birazcık çılgın stunlar içeriyor. Şöyle bir giriş. Bir daha giriş. Hadi oğlum çok güzel oynadık. Vurur. Lan. Pıt. <laughs> Tamam güzel, bekle. Geldim geldim geldim. Bırak lan adamı. Bırak lan. Oğlum. Lan kaçman lazım. Biz seni kovalıyoruz ya. <laughs> Oğlum bu Dyrroth, Bedek falan filan hepsi aynı. Görüyorsunuz değil mi? İspatladım arkadaşlar. Geçen gün Dyrroth'u göstermişim. Al bir de Bedek. Hepsi aynı, yemin ederim. Gel. Selamünaleyküm. Tıs. Oğlum Helcurt nereden çıktı? Dur. Sakın. Bekle bekle. Isırık gelecek, bekle. Hadi. Ölmedim lan. Oh. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir aksiyon sayın seyirciler. İşte bu. İşte budur, güzel. O zaman unutmadan şöyle videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Ben de izninizle kaşınmaya çalışacağım. Evet. Bekle bekle. Adam 2 level kaldı. <laughs> Hadi. Nice. Da. Ona gerek yokmuş arkadaşlar. Olabilir, olabilir. Şey diyecektim ha. Arkadaşlar pik ekranda diyorlar ki Selena main sanırım. Sanırım Selena alacak. Bilmiyorum, şüpheli. <laughs> Beni tanıyorlar bu arada ama şakasını öyle yazıyorlar. Ama neyse. Neyse. Selena main sanırımmış. Yok ya. Şimdi arkadaşlar bu maç çok güzel bir aksiyon içerdiği için şu an. Zaten videoya enerjik girmiştim. Şimdi daha da bir enerjilendim. Hemen şöyle ittirelim. Onu tamam dursun benim. Güzel. Koş koş koş. Alta koş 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 koş. Bu maç enerji pompalıyoruz. O enerjiyi rakipler üzerinde kullanmam gerekiyor. Çabuk. Franco. Çekilir misin kardeşim? Haydi oğlum sniper. Lan. Neyse. Aa, helal. İşte bu. İttirdim ben de. Vur oğlum. Vur oğlum. Acımayın aslanlarım benim, işte bu. Ona dikkat derken. Bekle. Üzgünüm. Sen öleceksin zaten. Dur. Lan. Giriş yapıyorum. Ya. <laughs> Kapat videoyu rezil. <laughs> Bu sefer harbi çok rezil oldum. Yani bunun dönüşü yok. Kapat videoyu. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ederim. Neyse olsun. Olsun arkadaşlar. Rezil oluyorsam da sizle birlikte gördüğünüz gibi siz görerek konuşamadım. Sus lan. Sus lan. Batırdın lan iyice. Konuşmuyorum arkadaşlar. Batırdım. Boş verin. Siz olayı anladınız. Dibe batıyorsak da birlikte. Yargı dağıtıyorsak da birlikte. Anladınız değil mi? Tamam. Sıkıntı yok. Açıkladım. Hop mepek izle. Oo. Ne oldu? Ha, helal lan kardeşim. Bekle. Ya onu atmayalım. O yemez oradan, dur. Onun için başka planlarım var. Gel Atlas Atlas. Atlas adamı korkutma gel.
Atla, tamam tutacak sanırım, tutacak. Tut oğlum. Aslanım benim. Bir de ben atıyorum, tutuyorum. Nice oğlum. Oradaki ince docu kestiniz değil mi? İncecik böyle. Onu bir kesin arkadaşlar. Şuradan. Aha. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Adam önümüze atlıyor, önümüze. İşte rakibinize 10 adım önde olacaksınız arkadaşlar. Al hemen bunu. Bak şimdi onu şuna atıyorum. Oradan hemen bir de kayarız. Güzel. Hem adamı kesiyoruz hem redini alıyoruz. Rakip ağlıyor şu an. Hadi oğlum. Kafasına be. Lan bu Selena neler yapıyor böyle? Bu Selena bu maç var ya. Üf arkadaşlar. Size girdi size. Tüt tüt tüt. Bayağı şu an domine ettik oyunu. Orada mısın? Ulan be. Gel lan. Bir dakika dur. <laughs> Pazar. <laughs> Şu an var ya kuduruyor kuduruyor. Gel gel gel. Nefes almak yok. Hop. Ya Bruno. Bruno alo. Alo Bruno denk geldik de kanka. Bu da aynı Dyrroth oyuncuları gibi işte. Oğlum ölüyoruz lan dur. Hadi oğlum. Bir de füze atıyorum. Okey asist alacağım. Sıkıntı yok. İnşallah keserlerse asist aldık. Bruno oyuncuları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bu tespiti yazın bir kenara. Kesinlikle öyle. Hatta yorumlara yazın. Sizce öyle mi değil mi? Bruno oyuncuları Dyrroth'un ADC versiyonudur. Dyrroth, Belenk, işte Martis onların ADC versiyonu arkadaşlar. Yazın bakayım yorumlara. Hayır diyenle de kapışırım. Onu da belirteyim de yani lütfen. Kapışmaya da hazırım yani arkadaşlar. Vallahi altta felaket olaylar oluyor şu an ama. Ya Xavier bak. Sakin. Sakin. Derin nefes alıyoruz. Sinirimizi bastırıyoruz. Sakin ol. Alacaksın intikamını. Adam ne yaptıysa adam giderken skill attı. <laughs> Ölüm fermanını imzaladı. Bekle sen bekle. Sen bekle. Yalnız etrafım sarıldı bir dakika. Sarıldı bir dakika. Konuşamıyorum. Şöyle bir çıktım. Tamam güzel çıktık bekle. Dönen Selena saldırısı stun'ı yeteneği. Nice oğlum güzel. Bekle. Hadi oğlum bir daha. Üf stun'a bakar mısınız? Bir de füze. Ya adam ölmeyecek ki niye gaza geldiysen. Olsun. O stun için gaza gelinir. 3 kişinin böyle arasından arkasından Zeyur'u tutuyor. O kadar acımasız bir Selena. Geldim geldim geldim. Hadi oğlum. Oho Belenk Bey. Oğlum adam ölüyor lan. Geldim geldim dur. <laughs> Vallahi adam benim yüzümden ölüyor lan. Özür dilerim. Hop Kirkenstein. Ama bak. Lan ne lan? Oğlum çok sinir oluyorum lan. <laughs> Vallahi diyorum var ya tam cinsler ha.
Bekle, yerim çok iyi. Haydi. Franco'nun ultisi yoktur. Ya şaka mısın ya? Öf. <laughs> Franco'nun ultisi yoktur dediği anda kafasına Franco ultisi diyor ve zor diyor sayın seyirciler. Şaşırdık mı? Hayır. Zorlamak bizim işimiz çünkü. Hem yargılıyoruz hem zorluyoruz arkadaşlar. İkisi bir arada bak. Başka yerde bulamazsınız. Allah 10 numara maç dönüyor şu an. Aksiyon o kadar böyle tatlı ki. <sighs> Neyse sakin. Neyse arkadaşlar.
なくなれば平和が訪 れるとで も思う。
Tatlı niyetine yiyin işte. O kadar tatlı yani. Şimdi yemek yiyorsunuzdur siz. Afiyet olsun. Üstüne de tatlı niyetine bunu yersiniz. Sıkıntı yok. Her şey sizin için. Hizmette sınır yok. Ne oluyor orada? Bak şimdi o bu tarafa gelecek değil mi? Bekle. Hop. Nice. Onu teklersem ölürsem. Ya Franco. Bir ısırayım lan. Ne olur bir ısırayım ya. Aynı şekilde yine öldük lan. İkidir aynı şekilde ölüyoruz. Bak gıcıklandım ha. Orada tabii ki de ölecektim arkadaşlar. Hani bu eşek ne yapıyor bir de ağlıyor demeyin. Tam eşeğim ama ağlamıyorum. Az bir şey belki, neyse. <laughs> Orada niyetim intihar saldırısı. Adamı kesip ölmek. Onu bilerek girdim yani ama maalesef ısıramadık. Adamı kesemeden öldük. Rezil olduk kısacası arkadaşlar.
悪役なくして英雄 は存 在できまい。
O yüzden şimdi ne zamanı? Ne zamanı? Tahmin edin. İntikam zamanı. Arsız bela 38 gözlerinden ateş çıkarak koşuyor. Bakalım nasıl intikam alacak rakiplerinden. Üstten oynasak daha güzel olmaz mı diyeceğim de dur. Ah bak o güzel bir satış. Leslie kaşınma kardeşim. Sana girebilirler. Zincirleme satış tamlaması olmasın. Bak sana girecek o. Ah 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 dur. Ölme ölme. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun lan? Yerim lan. Çok güzelsin oğlum. Atlas çok iyi oynuyor ha. Tamam güzeliz. Güzeliz güzeliz. Biz de güzeliz. Haydi. Derken oğlum sen Atlas'ı nasıl kesersin lan? Terbiyesiz saygısız. Adam hemen nazar değdirdim. Ben niye buraya geldim ki? Boşa geldim yemin ederim.
悪役なくして英雄は存在できまい。
Ya. <laughs> Gidiyorum Beyza. Canımızı bir defalarımızı fullleyelim. Aga uzatmayalım bak. Çok doğru konuştun Atlas. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok doğru konuştun.
こちらを覗いているのだ。
Bu maçı uzatırsak ama sıkıntı çıkmaz ya. Atlas'ımız var oğlum. Sen de Atlas. <laughs> Öyle yazma yani. Bir tutarsın rakibi darma duman ederiz. Sıkıntı yok. Aha. Kardeş selamünaleyküm. Ne haber?
私に従う、それとも死ぬか、選ぶがよい。
Korktu. Aha. Bekle fiske atacağı yere. <laughs> Adamı bir bırakın da adam fiske atsın lan kardeşim. Orada saldırmak güzel olabilir evet.
Üstten. Şuradan. Oy, öyle kalırsın işte. Bir de dodge'lamaya çalışıyor. Hile kapatma. <laughs> Kudurun. Selena Gürkan bizim mi? Oğlum niye hile kapat yazıyorsun o zaman? Uf, stun'a bak. Girmeyeceğim ama. <laughs> Belengin pazara gidiş. Hadi oğlum. Oy, körken tuttu sayın seyirciler. Gel lan buraya. Ben sana oyun oynatır mıyım lan? <laughs> İşte bu. İşte oğlum çok güzel maç lan bu. Acayip zevk alıyorum şu an ha. Hadi be. Yakında. Vallahi yakında arkadaşlar. Gürkan selam. Aleyküm selam. Dur yazalım hatta. Aleyküm selam. Haydi oğlum. Ah be, adamlar korktu. Tamam, güzelsiniz takım, helal. Haydi. Franco. Keselim lan şu Franco'yu, vur. Ya. <laughs> Yeter artık ya. Bütün ölüşlerim Franco ultisine ya. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Adama hıncımdan dedim keseceğim onu diye. Adamın stun'ı bitti, gene bana ulti attı. Bütün ultileri bana atıyor ya. Yeter ya. Valla her ölüşümüz aynı. Birincisi hariç, birincisi nasıl hatırlamıyorum. Son üç ölüşüm aynı. Bir dakika. Derken hayır hayır hayır, çık çık çık. Çık sakın. Bak yeter artık Franco. Artık yeter bak. 3 kere öldürttün beni, yeter artık kardeşim lütfen. Adama bak, doymuyor arkadaşlar adam. Bizim takım ne yapıyorsunuz, durun. Bizim takım hard mode açtı. Bir dakika bana da bırakın, bekle bekle bekle. Şuraya doğru kaçacak. Al kafana. Ölsün o. Lan oğlum. Oğlum Atlas helal lan sana. Vallahi helal lan. Maçın yıldızı Atlas'tır arkadaşlar. Onu bir size söyleyeyim. Harbi diyorum. Maçın yıldızı Atlas'tır. Yorumlara yazın kardeşim. Eline sağlık Atlas diye. Adam hak ediyor. İşte böyle ya. Bak dediğim böyle oynar be. Vallahi çok zevkli maçtı. Nereden bakarsan bak çok zevkliydi. Sağdan bak zevkli, soldan bak zevkli. Her yerden bakabilirsiniz. Çok zevkli maçtı arkadaşlar. Umarım siz de benim kadar zevk almışsınızdır. Aldık yazın. Tamam. Sevineyim. Aldık yazın da sevineyim. Neyse. Skor tablosuna da bir bakalım. MVP olamamışız ama Atlas kardeşim sana kurban olsun Atlas. O MVP'ler sana kurban olsun. Ben sana. Arsız Bela 2011 mi? Oğlum 2024 lan bu. Yeni model oğlum bu. <laughs> Bu senin bildiğin arsız belalara benzemez Atlas. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Hop hop hop. Diğer videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakika 3.5. Ne videosu? Ne videosu? Sinirlenip comeback atma videosu. Evet. Selam aleyküm derken kapat. Kapat. Rezil. <laughs> Sıkıntı yok. O comeback atılacak. Sıkıntı yok. Arkadaşlar konuşu. Videoda falan değilim. O rakip takım deli gibi agresif yapıyor böyle. Acayip sinir oldum. O yüzden videoya girdim. Onlar nasıl agresif yapılır onu bir göstermek istiyorum izninizle. O zaman full agresif. Arsız Bela sene 2024 38.6 liraya hazır olun. Hop selamun aleyküm. Güzel.
Birazcık dikkat. Carmilla var. Carmilla olduğu için sıkıntı. Lilia ile birlikte ikisinden var ya kaçmak zor. Harbi diyorum zor. Selamun aleyküm. Gel agresifi öğreteyim sana. He? Al. Sen de gel. Sen de gel. Harika oyun. Size size. Deli gibi böyle agresif yapıyorlar. Artistlik yapıyorlar da bu hasar yemiyordur. <laughs> Ona artistlik yapmayalım bekle. <laughs> Hadi. Nice oğlum da ölür mü lan o? Ölür tabii ki de, bir dakika. Giriş yapıyorum. Çıkış yapamıyorum sanırım. Olsun, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Maça geri döndük. Sakin olun. Hadi bakalım. Bizim oraya gidiyor bizimki. Kestiler onu sanırım. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Tamam, fiskesi yok. O da güzel. O da güzel. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir yolculuğa çıkalım. Agresife devam edelim. Bu el hiç geri vites yok arkadaşlar.
影から生まれ、闇の中で生きる。
Bak bak bak. Bak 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 bak. He he. Neyse. Carmilla ablan gelmese. Gel lan. Derken. Tamam güzel. Allah'tan Lancelot'uz yani. Allah'tan güzel kayıyorsun. Neyse ki Lancelot'uz. Yolladım oğlum. Gel bakalım. <laughs> Ah, çok zevkli. Böyle terbiyesizleri terbiye etmek çok zevkli oluyor. Bayılıyorum. Saldır diyor bizimki. Al kardeşim, saldırdım. Yapacak bir şey yok ona. Gidelim başka şeyler deneyelim. Aha. Bekle bekle. Hop. Gel bakayım. Ne yapıyorsun lan çön? Hı? Ne yapıyorsun? Fişken de yok senin. Al. Güzel. Ama Mitkule gitti ama olsun. Bence sıkıntı yok. Zaten Mitkule'yi orada olsam tutamazdım diye düşünüyorum. Carmilla varken dive'de atabilirler arkadaşlar. Carmilla çok güçlü bir hero. Eskiden beri söylerim. Hani ben Carmilla'nın değerini ne zamandan beri bilirim. Eski takipçilerim biliyor. İlk çıktığından beri yani. Her zaman söylerim. Çok da sevdiğim hero'lardan <laughs> birisidir. Siz anladınız. Konuşamıyoruz bazen ama. Beni anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beni anlayın. Takım bir dakika, satış yapıyorsunuz şu an. Aman ha. Bu maçı vermeyeceğiz takım. Dedi ve oyunu kaybetti. İnşallah kazanırız. Şimdi.
英雄は存在できまい。
O ne yapıyor? Bak görüyor musunuz? Bak. Bak hele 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 şuna bak şuna. Gel. Kes bunu. Al kile. Adam kile alsın diye bekledim. Alamadı. Ben de sinirlenip alev atışına bastım. Bu kadar basit yani. Başka bir açıklaması yok.
Bekle. Hop. Oy, sniper'a bak. Hemen kes bunu. Lan ne oluyor? Ya oğlum ya. Allah Allah. Ne alaka bak, tam yerinde giriyor, görüyor musun? Niye koridora yürürken girmiyor? Ben anlamıyorum yani. Kötü oldu. Ölmedik ama sinir bozucu bir durum. Takıma bak. Diye gülmüş. Aynen Bedenkçim. Aynen kardeşim. Ah lan oğlum güzel dojladı lan. Helal vallahi. Evet, takımın mental kötü. Çift bro etmez mi? Neyse sakin. Biz oyunumuza fokuslanıyoruz. Bu maçı inşallah taşıyoruz arkadaşlar. Pes etmek yok.
争いがなくなれば平和が訪れるとでも。
Hadi oğlum. Yakaladım onu. Giriş yapıyorum. Sanırım çıkış yapamayacağım. Çok slow atıyorlar ama sıkıntı yok bence. En azından kill alıp öldük. Ama durumlar çok çok da iyi değil. Takımın mentali bozuk olduğu için. Hadi bakalım hayırlısı arkadaşlar. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Onu kestiniz mi? Helal, güzelsiniz. Şimdi Lord da var, dikkatli olalım. Bu maç bize bakıyor ya bence. Aslında hero'larımız da fena değil de. Yine de bize bakıyor. Takım tilt olunca öyle oluyor maalesef. Geldim oğlum, geldim oğlum. Helal lan size. Vallahi helal. Bir dakika, Granger geldi. Hadi. Granger biraz dikkatli oynuyor ha. Biraz değil, bayağı dikkatli oynuyor. Kardeşim ölür müsün? Öl lan artık. Tamam güzel. O alev atışını görmediniz. Granger'ı tutarsak oyunu kazandık diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Diğerleri de sıkıntı. Sakın çalmasın bak, sakın. Helal lan, güzel. Sen öldün sanırım kardeşim. Ölürsen de intikamını alacağım. Ölme. Tamam bekle bekle. Nice oğlum. <laughs> Sakın sakın sakın. Hayır. Ya. Bir de fiske atıyorlar. Bütün tuşlara basıyor adam. <laughs> Böyle yapıyor. Dyrroth oyuncularının içlerinden geçen ses arkadaşlar. Böyle agresif bir ses yani, yanlış anlamayın. Keseceğim. Adamı keseceğim sesi. Ne yapıyorsun lan? Hayır hayır hayır. İnşallah ölmez. Tamam bizimki ölmedi, sıkıntı yok.
がなくなれば平和が訪れるとでも思ったのか。
Bekle. Haydi oğlum. İzle, hareketi izle. Nice be. Sahnenin güzelliğine bakar mısınız be? Lan ne yapıyorsun oğlum? Öleceksin kardeşim. İlginç. Yani Granger sana yakıştıramadım bak. Beğeniyordum ama yakıştıramadım bu hareketi. Beni kesince ne olacak yani? <laughs> Demek ki arkadaşlar sinirlenmiş, anladınız? Hoşuma gitti o yüzden. Vallahi çok güzel hareketti böyle rahatlatıcı bir videocu gibiydi yani. Kestim onu. Onu kesti. Buğa bakalım. Granger'a biraz sinirlendim içten içe. Onu bir tur kesersek tutup müthiş olacak. Adam orman alıyor. <laughs> Neyse yapmıyor tamam.
一呼吸を楽しむがよい。
Bir dakika. Haydi oğlum. Çok güzel de. Ben yok olmuşum arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Şimdi.
生きるか死ぬか。
Aslında Lord'u beklesek daha mantıklı. Ha. Ölürüm lan. Bekle. Haydi oğlum. Ama öl be kardeşim. Oho. Bir de en uzaktan attım ha füzeyi. Oğlum bizimkiler öldü.
影から生まれ、闇の中 で生きる。
Bir dakika. Gel gel. Tamam hemen çıkıyorum. Ultisini aldık. Günü kurtarmamız lazım arkadaşlar. Durun. 9. Fiskesi yok. Bekle. Lancelot ölme dostum. Ben halledeceğim. Ölme dostum tostum. Nice oğlum sniper. Gel bakayım buraya sen. Güzel. Sen de gel. Sen de gel buraya. Derken oğlum sen ne alaka ölmeyeyim. Allah'ım ölmeyeyim. Oh. Ölüyordum az daha. Ha? <laughs> İşte o tuzak yıllar önceden hesaplanıp oraya koyuldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaplanmış tuzak kardeşim. Başka bir şey değil. Biz bu işi biliyoruz. Hesaplayarak oynuyoruz. İşte bu ya. Onu kesebiliyor musunuz? Öyle bir yeteneğiniz var mı sizin? Bak Dairot'a bak. Bizim ADC de alacak. Oğlum. Adam umurunda değil. Adam ilk gördüğü kişiye saldırıyor. Kesti bir de ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ben sanıyorum ki ADC'ye gitmek için plan yapıyor. Onu sen kesersin sanırım. Böyle kaç yere atayım yine de. Biz adam ADC'ye gidecek sanıyoruz. Adam direkt tankı ilk gördüğü için ilk ona dalıyor arkadaşlar. Bir de kesiyor yani. Oraya da dikkatinizi çekerim. Birazcık bozuk da. Hani anladınız mı? Bozuk olduğu için. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? He? He? Yok ya.
Yalnız bir şey değil mi? Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Çık çık çık. Kaşınmayalım. Şımaracağız diye bu maç böyle hareketler yapmamalıyım ya. Çok güzel tuttum oğlum. Hadi. Bekle. Ama ya. Bir dakika bir dakika. Hadi oğlum. Nice. <laughs> Çok güzel sniper'dı. İşte o. Dairota gelişine bir sen. Tamam gelmedi. Hadi. Güzel tutuş ama oralara gidemeyiz. Maç böyle bitmez ya takım. Bizim ölmememiz gerek. Rakibin ölmesi gerek takım. Siz yanlış anlamışsınız olayı. Bunu keser miyiz? Aslında keseriz biliyor musunuz? Vallahi keseriz de. Güzel bir tutuş yapıp onu diğerleri tam arkasında değilken böyle 5 saniyelik falan boşluk yakalarsak o Carmilla'yı keseriz. Aa! Nice oğlum ya. Çok güzel bak. Bu çok güzel bir kill oldu bizim için. Ah be. Oğlum Granger var ya tam çakalsın ha. Acayip uyanık lan. Vallahi helal olsun. Video izliyorsan çok uyanıksın. Oradan geçer mi? Yok. Arkadan dolanıyor ya. Çakal ya. Takım satmayalım. Kurban olan. Ne olur. Kadasını aldıklarım. Satmayalım. Şu maçı düzgünce kazanalım. Çok iyi oğlum. Çekil çekil. Ya çekil ya. Ölürdü var ya. Harbi diyorum ölürdü. Bence Lord'u bekleyelim. Şu an stun denemem bile boşa. Takım gaza gelip oyunu satabilir ben tuttum diye. O yüzden atarken çekiliyorum ama bir yandan da rakibi darlamak için. Çekil lan. Oğlum değiyor la. Aha. Helal lan Bedenk. Ben oraya girerim. Ben oraya girerim. Süper be. İşte bu lan. İşte bu. Oh, çok güzeldi. Aynı bir önceki 2'de 2'miz gibi rahatlatıcıydı arkadaşlar. Hadi yine iyisiniz. Şov yapıyoruz ha. İşte bu ya. Ölme dostum tostum. Okey. Hadi bakayım açın o kuleyi. Aslında adamı kesseniz oyunu da bitirirdiniz lan Lancelot. Valla ben olsam Lancelot direkt adamı kesmeye odaklanırdım ha. Harbi oyun biterdi. Niye acaba öyle yapmadı anlamadım. Neyse go Lord. Lord. Girer misiniz? Kibar arkadaşlar görüyor musunuz?
世は魂よ、闇の中で震えるがいい。
Şimdi bu Lord'u alıyoruz takım. Bu Lord'la oyunu bir güzel bitiriyoruz. Yoksa harbi diyorum sıkıntı. Ben şuraya bir bakayım. Kal lan orada. Tamam güzel. Bu adamı tutmam daha iyi şu an. Adam buraya gelip darma duman edebilirdi. Bak şimdi şunu atıyorum. Ondan sonra şuraya giriyorum. O tutmadı ama olsundu.
Hadi oğlum. Karambole bir start. Giriş yaptım. Nice kardeşim. 2'de 2'lere doymuyordu sayın seyirciler. Hadi oğlum. Yok. Ha, bitir maçı bitir. Maç bitiren hareketler işte bu. Ne oldu lan rakip takım? He? Nasıl agresif yapılırmış gördünüz mü? Böyle bir atayım. Tamam. Hadi. Onlar çok önde duruyordur. Öbürünü de keser miyim lan acaba? Yes be oğlum, ne kadar çok 2'de 2 attım lan. Oha. Efsane maçta arkadaşlar. Efsane comeback. İşte bu ya. Neymiş efendim? Agresif oynayacaklarmış. Yok ya. MVP olmuşuz. Dibine kadar hareket ettik. Vallahi diyorum çok güzeldi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.